Zeliha Hocam merhaba.
Merhabalar.
Çam ve Sakura Life dergimizde röportajımızı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hocam öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Nerede okudunuz, ihtisası nerede yaptınız?
Ben 1975 Çorum doğumluyum. Sağlık teşkilatından bir ailenin çocuğuyum. Annem hemşire, babam sağlık memuru. Hep doktorların arasında, hep hastaların arasında büyüdüm. İnsanları çok seviyorum, hastaları çok seviyorum. Hep daha faydalı olabilmek için bu işin içine girdim ve doğru işte olduğumu düşünüyorum. Tıp fakültesini Gazi Tıp'ta okudum. Daha sonra Elazığ'da KBB ihtisası yaptım. Elazığ'daki hocalarım gerçekten bir KBB'cinin yapabileceği her şeyi öğrettiler bana. Gerçekten çok büyük emek verdiler. O yüzden de asistan yetiştirmek benim için en büyük hedeflerimden birisi. Birilerine bir şeyler öğretebilmek. Çünkü ben benim hocalarımın bana verdiği emeklerle bugünlerdeyim ve ben de birilerinin hayatında bir yerlerde olmak istiyorum. En büyük isteklerimden birisi bu. O yüzden de asistanlarım benim için hep çok özeldir.
Hocam KBB nedir? Hangi hastalıklara bakar? Biraz açarsanız çok seviniriz.
Kulak, burun, boğaz deyince kulağın, burnun, boğazın, boynun her türlü hastalığına bakıyoruz biz. Öyle oluyor ki basit boğaz enfeksiyonları da geliyor. Çok büyük kanser hastalarını da ameliyat ediyoruz. Kulaktaki her şey. Öyle zaman geliyor ki biyonik kulak takıyoruz ya da yeri geliyor küçük kulak kirlerini temizliyoruz ya da kulağına yabancı cisim sokmuş çocukların kulaklarından yabancı cisimleri çıkartıyoruz. Ama benim ilgi alanım daha çok fasiyal plastik. Tabii ki doçent olana kadar bunların hepsiyle çok uzun bir şekilde ilgilendim. Doçent olduktan sonra Boston'da Harvard Üniversitesi'nde fasiyal plastik üzerine ekstra bir eğitim alarak daha çok yüz germe, kaş kaldırma, burun estetiği, boyun estetiği ve yüzle ilgili estetik alanlara daha çok yöneldim. Fasiyal sinirle ilgili çalışmalar yaptım. Ve bu alanı da gerçekten çok seviyorum. Böyle söyleyebilirim belki.
Fasiyel yüz estetiği nedir hocam? Biraz kendi branşınızdan bahsetmek gerekirse biraz daha açabilir misiniz?
Evet, bence gerçekten de hani dış görünüş önemli değil diyoruz ama görünüş çoğu zaman hani bu dönemde çok önemli. İnsanlar geldiklerinde ilk görünüşleriyle karşılanıyorlar. O yüzden de yaşımızla birlikte yüzümüz aşağıya doğru sarkma meylinde ve yüzümüzdeki yağ torbacıkları eriyerek cildimiz daha da yaşlanarak görüntü olarak İstemediğimiz bir görüntüye sebep olabiliyor. Biz fasiyal plastikçiler olarak daha çok yaptığımız şey yüzdeki o fazla cildin ve dokun, aşağıya düşen dokunun yukarıya kaldırılması ve iplerle asılması, daha sonra fazla olan cildin alınması, belki göz kapağında fazla olan cilt ve oradaki sarkık dokuların alınıp insanların göz kapaklarının üzerinde bir dünya varmış gibi biz baktığım bir ağırlık hissediyoruz dedikleri ağırlıklarının giderilmesi ya da genç kızlarımızın, genç erkeklerimizin yüzlerindeki ifadeyi birdenbire değiştiren burun estetikleriyle bir dokunuş, küçük bir dokunuşla daha hoş bir görüntü sağlamaya çalışıyoruz. Bunlara ek olarak yüz felci olan hastalarımıza fasiyal sinirle ilgili küçük müdahalelerle belki yüzlerindeki asimetriyi simetrik hale getirerek daha iyi bir görüntü sağlamaya çalışıyoruz.
Hocam bize kliniğinizden bahseder misiniz? Ekip arkadaşlarınızdan bahseder misiniz biraz? Neler yapıyorsunuz birlikte?
Evet. Çok güzel bir ekibimiz var. Ben onları bilerek gelmedim ama başhekimimizin seçtiği arkadaşlarla çalışıyorum. Gerçekten de değerli insanlar. Baş boyun konusunda uğraşan arkadaşlarımız var ve bu konuda gerçekten değerliler. Vertigo konusunda uğraşan arkadaşlarımız var. 20'ye yakın uzmanımız var. Asistanlarımız yeni yeni başladılar. Hepsi de pırıl pırıl insanlar. Onlarla birlikte olduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi.
Hocam özellikle ilgilendiğiniz bir alan var mı?
Ben burun estetiği ve yüz germe ile ilgili olan şeylerde yaptığım zaman daha çok mutlu olup daha çok keyif alıyorum. Ama bir uzman doktorun yapabileceği her şeyi de yapabilme kapasitesine sahibim. Bu açıdan da beni eğiten, bugüne getiren hocalarıma teşekkür etmek isterim.
Hocam biz teşekkür ederiz. Soracaklarımız bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Yo, inşallah Çam Sakura'da da çok güzel şeyler yapar. Bizden beklenenleri karşılarız. Bizim beklentilerimiz de güzel yerlerde olur, güzel şeylerde olur demek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.